Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün eğer çok beğenirseniz devamını da getireceğim bir seriye başlamak istiyorum. Ben mutfağa aşık bir insanım. Mutfağın her detayına bayılırım. Bu zamana kadar hep öyleydi. Mutfağa gerekli gereksiz ıvır zıvır her şeyi alan benim. Ve çeşitli yemek tarifleri de yapmasına bayılıyorum. Geçtiğimiz Ramazan ayında biliyorsunuz karantinadaydık da ayrıca birçok şey denedim. Un kurabiyesi yapmayı öğrendim ve bugün yapacağımız çikolatalı ıslak kurabiyeyi de öğrendim. Artı olarak yıllardır annemden öğrendiğim e, ıslak kek. Onu artık ezbere biliyorum <laughs> malzemelerini. O yüzden hani tatlı yapmaya, genelde tatlı yapmaya bayılan bir insanım. Tatlıcı bir insanım ayrıca. Hani her yemekten önce ve sonra, ya önce ya sonra fark etmiyor. Tatlı ihtiyacım çok oluyor. O yüzden kiloluyum zaten. Neyse, çok uzatmadan videomuza geçelim. Çikolatalı ıslak kurabiye tarifi sizlerle. O zaman ilk önce kullanacağımız malzemelerden bahsedeyim sizlere. bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, yüz yirmi beş gram yarım paket margarin, dört yemek kaşığı kakao, bir paket hamur kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ve üç su bardağı un. Şerbeti içinde iki çay bardağı su, iki çay bardağı şeker. Evet arkadaşlar, ilk önce e, şerbeti yapalım diyorum. Çünkü soğuması gerekecek şerbetin. O yüzden ilk önce şerbetimizi kaynatıyoruz. bir ve iki çay bardağı şekerimi boşalttım tencereme. Şimdi bir ve iki çay bardağı suyumu da tencereme boşalttım. Bunları karıştırıyorum ve kıvamını aldıktan sonra, şeker eridikten sonra soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, o kaynarken şimdi biz yumurtamızı kırıyoruz. Bir tane yumurtamızı kırıp mikser ile çırpacağız.
Created with free version for non-commercial use.
Evet arkadaşlar, bu sırada da kaynadı bizim şerbetimiz. Ee, biraz daha kaynasın ve sonra bunu alıp direkt balkona veya soğuk bir yere koyun ama sakın dolaba koymayın, ne olur ne olmaz. Orada e, soğumasını bekleyelim bunları yaparken. Evet, şimdi az önce yumurtamızı bir güzel e, karıştırdık. İçine bir çay bardağı sıvı yağ ve içine bir çay bardağı şekerimizi de katıyoruz. Ardından beş dakika gibi bir sürede karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, artık mikserle işimiz kalmadı. Şimdi bütün malzemelerimizi kabımızın içine boşaltıp elimizle yoğuruyoruz. Nelerimiz vardı? İlk önce bir margarinimizi koyalım. Yarısı kadar olacak. Şöyle keselim bakalım. Yarısını. yüz yirmi beş gram. İçine, içine attım. Evet. Ardından bir paket hamur kabartma tozumuzu da, o kirlendik şöyle, İçine döküyorum. Ardından bir ardından bir paket şekerli vanilimizi, oy, konuşamadım.
Created with free version for non-commercial use.
Vanilimizi de vanilyamızı da içine döküyorum. Vanilinimizi, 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 valin, vanilimimizi. Evet. Neyse. Ardından dört kaşık yemek kaşığı kakaomuzu da ilave ediyorum. bir, iki, üç, dört. Aşırı kirlettim burayı. Sonra bir, iki ve üç bardak unumuzu ilave ediyoruz. Şimdi yapmamız gereken tek şey bunları bir güzel yoğurmak. Şimdi bizim Türk insanımız evde çok temizdir ama hani zanneder kendini ama hani şeydir biraz, adını söyleyin. El aleme laf etmesini sever. O yüzden eldiven giydim. Asla eldiven giymem normalde. Ama hadi dedim, ne olur ne olmaz.
Laf etmesini severiz el aleme ama kendimiz öyle değilizdir. Temiz değilizdir. Bir güzel bunu şimdi yoğuruyoruz arkadaşlar. Ardından kulak memesi kıvamını alana kadar yoğurduktan sonra diğer işlemimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu.
Created with free version for non-commercial use.
Kulak memesi kıvamında yoğurmaya çalıştım. üç bardak un bir anda koyunca tabii problem yaratabiliyor ama siz bunu yavaş yavaş da koyabilirsiniz. Problem olmaz. Parçalanabilir. Biraz süt ekledim. Çok az. Islansın diye. Dediğim gibi bu ikinci yapışım olmaya da bilir ama yani bu yol doğru. Bunu bilin. Şimdi bir tepsi alıyoruz. Fırın tepsisi ve içine yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Bu önceden kullandığım bir kağıt. Kullanabilirsiniz. Problem olacağını düşünmüyorum. Ee, şöyle bir parça bunu şöyle ezerek şu hale getirin. Kafi olur bunun için. Çünkü şerbetiyle birlikte zaten dağılacak, büyüyecek falan. O yüzden bu küçük parçalar halinde yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz bu çok büyük oldu. Şuna bakın, bir de şuna bakın. Çok değişim uğradı zamanla. Ama hepsi bitti arkadaşlar. Şu anda bir tane daha çıkar ama onu da artık bir yere sıkıştıralım mı? Ne yapalım? Çıkar çünkü israf olmasın. Şöyle şunu da topaklayıp
Created with free version for non-commercial use.
Onu da nereye sıkıştıralım? Şöyle bir yer açalım şurada. Yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi elimizi yıkıyoruz ve sonrasında fırına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, fırınımızı açıyoruz ve içine yaptığımız kurabiyeleri yerleştiriyoruz. Önceden ısıtılmış bir fırına koymadım. üç saniye bir durdu o yani. E, derecesi de iki yüz yaptım. Siz iki yüz yirmide yapabilirsiniz. Bir yirmi dakika pişsin. Sonra bakalım. Evet arkadaşlar, bir on beş dakika oldu ve gayet güzel duruyor. Şimdi kürdan testi yapalım. Nasıl yapıldığını asla bilmiyorum ama bakalım. Bence tam istediğim gibi ama biraz daha dursun. beş dakika daha. Evet arkadaşlar, şu anda çıkartıyorum, olduğunu hissediyorum kokudan. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken çok basit. Artık bir sunum tabağımızı alıyoruz. Şöyle koyalım bir yere. Ve tabii, ee, bir saat önce yaptığımız, bunları yapmadan önce yaptığımız iki bardak, iki çay bardağı şeker, iki çay bardağı su. Şerbetimiz soğudu. Bayağı soğudu. Bir saattir bekliyor. Şimdi yapmamız gerekenler çok basit. İzleyin. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi şöyle alın. İçine atın. Bir güzel karıştırıp alın. Ve sunum tabağımıza yerleştirin. Bu kadar basit. Islak dedikleri olay bu tamamen.
Created with free version for non-commercial use.
Evet arkadaşlar, tatlımız bu şekilde bir görünüm alıyor. Şu an yememek için kendimi çok zor tutuyorum. Şimdi tadım aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyemizi yaptık. Yaklaşık bir iki saat falan zamanımızı ayırdık. Tabii ben ayırdım çünkü video çekmek biraz daha zordu yaparken bir şeyleri. Ama siz bunu yalan olmasın bir saat içinde yapacağınıza inanıyorum. Tüm tarifler videoda. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve şimdi tadım aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıra geldi tadım aşamasına. Bu aşama herkesin en sevdiği aşamadır. Çünkü yaptığınız bir şeyin tadılması ve tatmak harika bir şeydir. O zaman şöyle büyük bir parça alıyorum ve kakaoda boğulmaya hazırlanıyorum. Hazırım. Hmm.
Böyle ağızda dağılıyor. Ama biraz kuru olmuş. Ben bunları bir daha kalan şerbetimin içine biraz daha koyayım. Çünkü bir kere çevirmek de olmuyor demek ki. Birkaç saniye içinde tutayım. Ama gerçekten mükemmel. Evet arkadaşlar, son kez şöyle bir yakın çekim yapalım. Son kez ayrıca ben üzerine tekrardan dediğim gibi şerbet gezdirdim. Güzelce emdirdim. Ve süslemek için üzerine isterseniz pudra şekeri ama Hindistan cevizi tavsiyemdir. Böyle kullanabilirsiniz. Afiyet olsun.